Otoparkı yaptırmayan zihniyete, kültür merkezinin arsasını hala onaylamayan zihniyete, yol projesini şu yolu üste kaldırmayıp Silivri'ni ekonomik ve sosyal olarak yukarı taşımayan anlayışa ve şu büfeleri, çay bahçelerini yaptığımız yol düzenlemesini taşları sökmeye kalkan anlayışı. Burada halkın önünde mahkum olacak. Mahkum olacak çünkü bu anlayış varoş tarzı bir üçüncü dünya ülkesi, bir şark kafası, şarklı olmak suç değil, şark kafasıyla insanları hapsedip evlere sokmak isteyen anlayışta o Orta Doğu bataklığının getirdiği kültür yapı şekliyle insanları bir yere hapseden anlayışa karşı biz demokratik, refah, katılımcı bir toplum yapısını hedefliyoruz. Hiç uzak yakın alakası yok. En çok bunları yaparken tabii şehrin otopark düzeni lazım. Şimdi otoparkların 3 tanesini, biri burada, biri belediye arkasında, biri spor kulübünün önünde 3 tane yeraltı otopark yaparak kentin büyük ihtiyacını tamamlayıp ve mümkünse lastik tekerlekli toplu taşıma araçlarıyla şehrin merkezlerinde düzenlemeler yapmayı düşünüyoruz. Artık yolun ortasında burada otoparkı bırakıp, araçları bırakıp yayalaştırmayan anlayışa şiddetle karşı çıkacağız. Şehirler insanlar için, araçlar için değil. O otoparkı yaptırmayan zihniyet ne gibi bir zarar verdiğini düşünemiyor. O şunu düşünüyor. Yaptırmayarak başarı elde edeceğini zannediyor. Bir siyasi bir rant kazanacağını zannediyor. O siyasi rantı kazanıp kazanmayacağını hep birlikte göreceğiz. Ben diliyorum ve umuyorum. Arkadaşımız aday olur. Beraber çıkarız. Ben de iki katı bu geçtiğimiz farkın atmazsam o mazbatayı da almam o şeyden, seçim kurulundan. İnşallah kendisi olur aday. Bekliyorum. İnşallah aday olur. Ben de halka beraber çıkarız. Ona siyasetin nasıl yapıldığını, geçmişte nasıl yaptığını beraber anlatırız. Tabii ben de aday olmam halinde, onun aday olması halinde toplum bizim ikimizi nasıl değerlendireceğini çok iyi anlarız. Bana belediyeciliği öğretmeye, bana ondan belediyecilik arasında öğreneceğim hiçbir şey yok. O biraz susmasını bilirse bazı fırsatlar kapıyı hafif çalar. Unutmasın. İyi dinlesin, öğrensin bu dönem. Belki bundan sonraki dönemde faydası olur. Bu belediyeciliğin nasıl yapıldığını bir görsün. Bu yokluk, bu çaresizlik, bu baskı ortamında yokluk içerisinde hem de ağlamadan, sızlamadan 8 tane belediye, 13 tane köyü teslim alıp bu kenti kent yapacak, 50 kilometre ötede mahallesi olup her yere uzanıp bütün merkezi gibi bütün beldelerini yapan bir anlayıştan o otursun sessiz sedasız bir şeyler kapsın burada. Hazır fırsat varken. İnsan konuşarak bir şey öğrenemez. Dinleyerek öğrensin. Fazla fazla da konuşmadan. Ama anlayış farklı. Anlayış farklı. Planlarda yakalandı suçüstü. Her seferinde de suçüstü. Bıkıyorum artık mecliste ders vermekten. Ben orası kreş açmadık yani. Eğitim yeri değil. Toplumda saygı var.
Daha ben hocayım ama ben öğretmenim, mesleğim hocayım ama yani ders yeri değil. Biraz da kendi de çalışacak. Geçen köprü kapanmış. Pazartesi günü büyük bir havalarla afra tafra telefon dışarı çıktı. Bir talimat verdi. Köprüyü açtırıyorum. Cuma günü yazı geldi, okumadan göndermiş. Yazıyı okudum, açılması mümkün değil. Ya nasıl yazı istiyorsun, bu kadar açıyorsun telefon? Bana bütün meclis toplanıyor, köprüyü açın, yetki bizde. Ya nasıl bir belediye yönetimi? 3 dönem meclis üyeliği yapıyorsun. Bakanlık emir göndermiş. Ani çökme riski olan bir yer. Bunu açın. Açın değil, yaptırsana. Yaptırsana. Yolu ikinci ihale yapıldı. Harmanlık'tan başladılar dere ıslahına. Başlasana kulağı tersten tutacağına, şöyle tutma kolaylığına. Bu kadar akılsızlık olur mu? Bu kadar kenti tanımamak, bu kadar yerel yönetimi bilmemek olur mu? Ama akıl orada değil. Akıl şeyde, Selim Paşa'da pastane üstünde. Dert başka. Arazi nerede şey var, nerede rant? Abi senin 12 kat. Hiç merak etme 10 da olur. 8 olur, 10 olur, 12 pastane üstünde. Bunlarla uğraşacağına uğraşsana köprüyle. Yaptırsana ön tarafını da bugün o sıkıntı kalksaydı ortada.
20 kişiyle toplantı yapar.
Nerede aklı? Nasıl bir kent yönetiyorsun? Nasıl bir plansızlık? Nasıl bir projesizlik? Efendim ben İSKİ demişim. Onu bilgisizliğine veriyor. İSKİ değilmiş, büyükşehirmiş. İSKİ kimin kuruluşu? Nereye bağlı? Bir baksana ya, onu da öğrenememişim demek ki. Büyükşehir Belediye Meclis Üyesi sizin 9 senedir. İSKİ ile Büyük İBB'nin ne ayrıcılığı var? Büyükşehir'in kuruluşu. Arsa satmışız bugüne kadar. Burada çıkarıyorum arsaları. Denetim raporunda da verdim. Kendileri de denetlediler. Burada 391 dönüm yer sattılar. Ben en çok arsa satan tarihe geçmişim. Onun rekorunu kıramam, mümkün değil. Mümkün değil, o Guinness'e girdi onlar. Guinness'e girdi, ben öyle bir rekor mümkün değil, kırılmaz yani. Öyle bir rekoru denemiyorum bile kırmayı. 400 dönüm yer sattılar. O zaten tarihe geçti onlar. Onlar tarihe geçti. O faiz ödemişiz. 3-4 milyon. Arkadaş az evvel onu söylemiş. Bıraktığı borçların faizi. Resmen kamuya. Vergi dairesi, SSK, İller Bankası. Başka bir faiz ödeyecek bir şey yok. Belediye faiz ödemez ki. Bir müteahhit. Bunu da çok basit bir şey yani. İlkokulda verilecek ders. Bir müteahhit gelip belediyeye iş yapıyor. 3 ay parasını geç alır. Belediye 1 lira faiz ödemez. Bunu bilmiyor mu? Belediye faiz ödemez. Belediye öderse kamuya öder. Ha gecikme olur, icrai durum olur. O da kapıya yanaştırdıkları gibi benim oturduğum gün klimaları sökmeye geldiler. Böyle bir kepazeliği de yaşattılar. 1 lira yatırım yapmadan o paraları da ne yaptılar 5 sene? Nereye gitti onu da anlamak da mümkün değil yani.
İşçilerimizin alacağı varken şey yapıyormuşum, bugün söylemiş. Bugün maaş günü. Bugün itibariyle bir tane ikramiyesi Mayıs sonu itibariyle 1 lira hak hukuku kalmayacak. Hiçbir dönem olmamıştı böyle. Ki bu sıkışıklığa rağmen, bu planların ısrarla ve inatla planları yıllarca geciktirip belediyeyi boğmak adına ve 1 lira da bugüne kadar gönde almamış olmama rağmen. Büyükşehir'den her yıl o trilyon diyor rakamını kullanıyor. Trilyonlarca yardım almalarına rağmen 1 lira da almadan yapıyorum bunu. Borç rakamı ne kadar aldıysan borç o kadar şu anda stabil tutarak %40'da da 4 yılda da belediye bütçesinden yaklaşık 150 trilyon yatırımı da Silivri'de yaptık. 1 lira borç arttırmadan. Ne aldıysan borç aynı. Ama bir farkı var. 50 trilyon bütçede 50 trilyon borç, 136 trilyon bütçede 50 trilyon borç. Arada fark 3'te 1'e düştü borç. O bunu ölçecek, anlayacak kapasitede değil. Zaten Yalçın arkadaşımıza da vermiş. İşte bütçede ben 136 trilyon demişiz. Gerçekleşme %85. %85'te 110 trilyon yapıyor. 20 zarar. Bir dakika. O zaman ben 300 deseydim 200 zarar olacaktı. Olmayan paranın zararı mı olur? O hesabı da yapana da yani ona artık söyleyecek bir şey bulamıyorum. İyi ki Allah korumuş yani. Allah korumuş bunları. Ki zaten ondan halkımız bu konuda çok gerçekten çok önemli tespitler yaparak doğru kararlar vermiş. Ve Kılıçdaroğlu'na şikayet ediyor. Değirmenköy'de bir tane seçim büromuzu ödeyememişiz. Ödeyemedik. Yok. Yok, bulamıyorum. Ben bunu Tayyip Erdoğan'a şikayet edeceğim. 80 milyon parayı nasıl ödüyorsun Eray sen? Nereden bulursun? Öğret bize de biz de bulalım o zaman. Ben bulamıyorum. 16 bin lirayı ödeyemiyoruz. Ödeyemiyoruz. Sen bu parayı nasıl ödüyorsun? Ben de Erdoğan'ı Tayyip Erdoğan'a şikayet edeceğim. 8 bin lira kira. Bütün herkes çalışanlar ödeniyor. Bir hesap ediyorum gönderdiği çiçeği gönderdiği herkeslere. Bu 60-70, ben tahminen söylüyorum ki 50-60 diyelim hadi. Sen bunu nereden buluyorsun? Ben de o açıdan şikayet edeceğim. Bir araştırsana bakayım nereden buluyorsun sen bunu? Onu bulmak değil, bulamamak marifet. Kanımla, dişimle, tırnağımla arada toplayıp ödeyeceğiz 50'şer lira. Ama sen bunu nereden bulduğunu sen anlat, ben de onu şikayet edeceğim Tayyip Erdoğan'a. O anlasın. Değirmenköy'de asker gecesi. Geldik ki olur mu böyle bir şey? Sandalyeyi almış orada. Bu kadar ucuz. Kap içinde ne varsa dışa onu sızdırır. Demek öyle yapabilecekler. Sandalyeyi de alacak orada.
Ben bütün köylere, ki Değirmen Köyü işte 20 sene, hocam 15 sene belediye başkanlığı yaptı. O da aynı yapılmış. En önemli bütün geleneklerine, göreneklerine bağlı asker gecelerine gidiyoruz. Öyle bir ahlaksızlık, terbiyesizlik sandalyesini alacak kadar, bunu eleştiri konusu yapacak kadar sığ bir anlayışı esefle kınıyorum. Esefle kınıyorum. Böyle bir şey olabilir mi? Ben peki asker gecelerinin tamamına gittim. Bütün geleneklerine karşılıyorum. Bir tane asker gecesine gelmeye cesaretleri yok. Çünkü o devlet askere giden insanlar, ana baba devlet onlara görevini yapıyor. Devlete görevini yapıyorlar. Oğlunu vergi verir gibi askere gönderiyorlar. Peki devlet onlara görevini yapıyor mu? Hükümet onlara görevini yapıyor mu? Onun hesabını veremeyecek diye gidemiyor. Git bakalım, yüzleş bakalım oradaki insanlarla. Bir tane asker gecesi. Hepsine gidiyorum. Ve bundan sonra da gideceğim. Bana belediyeciliğin özellikle genel yönetim anlayışını, yerinden yönetim anlayışını mahalleleriyle, merkeziyle bir bütün yapmanı ve onu sanat anlayışında da geleceğe taşımanın hesabını yapıyoruz. Şimdi Nazım heykeline takmışlar. 20-23 bin lira söylemişiz. Efendim o heykeli koyacağına yoğurtçu heykeline birisi orada dururmuş o paraya. E ben 30 vereyim, dur o zaman orada sen sabaha kadar. Yoğurtçu kıyafeti giymiş kardeşim. Öyle mi? Yani 3 maaşımı feda edeceğim, giysin yoğurtçu kıyafetini vereyim 30 dursun orada yoğurt kasesinde. Bir heykele karşı çıkan bir anlayış olur mu böyle bir şey? Bir memlekette heykelsiz, sanatsız, kültürsüz bir anlayış, Nazım'ın heykeline, yoğurtçu heykeli buranın kültürü, buranın gelmiş geçmiş en önemli üretim metasını sembolize edeceksiniz. 136 trilyon bütçede 20 bin lira vermişiz. Bunu eleştiri konusu. Eşantiyon veriyormuşum 4 trilyona 5 trilyona. Eşantiyon dediği ne biliyor musunuz arkadaşlar? Doğana bir set, anneye emziğinden, biberondan, bütün emzirme aletinden vitaminine kadar anne sütünü geliştirsin diye. Okula başlayan çocuğa 3550 çocuğa bütün eğitim seti. Evlenenlere getirip bir tane havlu setini veriyoruz. Belediye nerede var arkadaşlar? Sorarım size, eğitimde yok, cenazede yok, düğünde yok. Nerede var bu eşantiyon mu bu? Bu onu insan yerine koymak. Bak bu belediye ayırmadan herkese, kendi imkanlarından senin çocuğuna da doğumunda, ölümünde, yaşamında, okulunda, her yerinde yanında demenin 5 bin liralık ki o kadar yok, o kadar değil o rakam. Onu özellikle söyleyeyim. 3550 tane çocuğa bir yıllık eğitim seti vermenin maliyeti 50-60 bin lira. Öyle de değil, o rakam da yok. O gördüğünüz ben özel kalem bütçesini bütün işleri oradan yaptırıyorum. Bir tane telefonum 140 lira, onu da 140 lira geçerse ben ödüyorum. Geçmemiştir bugüne kadar. Telefon parası dediği o telefon parası. Milyarlarca telefon parasından bir de düşürdük uzak bağlantılarla.
Bütün belediyelerin uzak bağlantılarını kullanarak bütün ona rağmen 5-6 bin liralık giderle en ekonomik şeyinde tonerleri bile, kağıtlarını bile kontrol ediyor. Ki beni tanıyan bilir. Böyle israfla iş yapmayacağımı çok iyi bilen bilir. Zaten bu yaptığımız taş kaldırımlar uzun yıllar dayansın diye yapmamızın tek amacı yüzyıllarca bir daha bu ellenmesin diye yapıyoruz. Bir Avrupa kasabasının rahatlığını, ferahını benim hemşerim hak etmiyor mu? Ama o anlayış yok. O anlayış rantlarla, işte Esenyurt'taki Allah korumuş, Esenyurt'ta yaşadığı dram, Esenyurt'un yaşadığı yağmalanma burada olacaktı. Planlara gelerek onları da konuşmamı bitirmek istiyorum. Planları 2 Mayıs'ta çıktı, 2 Nisan'da çıktı, 2 Mayıs'ta bitti planlar. Bittikten sonra itiraz süresi bitti. Ben ne yapmam gerekiyor? Arkadaşlar 5000'lik plan gelmiş önümüze. İnceledik. 3 gün, 2-3 gün süreli baktık. Plan ne getirmiş, ne götürmüş, ne yapmış. Onlara çıktık halkımıza anlatmaya. Dedik ki bakın planda yeni durum bu, eski durum bu, yeni durum bu, aradaki fark bu. Mağduriyet varsa itirazınızı yapın. İtirazınızı da biz aldık, değerlendirdik. Onları bir şablon olarak belli bir dilekçe haline getirdik. Büyükşehir'e öneriyle beraber sunduk. Hani ya çare söyle ya sus. Sadece sorun söyleyerek sorunun parçası olursun. Bir çözümün parçası olmak adına çözümle beraber böyle olmalı. Çünkü kim bilir? Yerel yönetim bilir. Biz biliriz buradaki. Bundan daha doğal bir görev olabilir mi belediye başkanının? Planları anlatacağız. Öğrenecekler, duyacaklar, saydam biçimde itirazını yapacak. Ondan sonra da 2 Mayıs'ta da süreç bitti. Getirdik, dilekçelerimizi verdik. Şimdi bekliyoruz süreci. <clears throat> Ne bekliyoruz? Yaptığımız 10 bine yakın dilekçenin incelenmesi, o itirazları diyecek ki şurası doğru, burası kabul edildi, burası edilmedi gibi bir komisyon toplanacak, bir görüş bildirecek. Ondan sonra geleceğiz tekrar halkımıza. Arkadaşlar bakın size geldik, ilk hali böyleydi. İtiraz ettik, böyle talep ettik ama böyle geldi, ne diyorsunuz? Bunu konuştuk. Şimdi bir terane çıktı, konuşmuyorsunuz planları. 6 tane toplantı yaptım. 2 tanesine teknik elemanları çağırdım. Meclise son toplantıda hiçbir tanesi gelmedi. Komisyon odasında yaptık, oraya da davet ettim, gelmediler. Şimdi planları konuşalım. Tamam, konuşalım. Mecliste 10 dakika ara verdim. 10 dakika ara sonra toplanalım, bir tanesi yok. Ne zaman konuşacağız sizinle? Kulağınıza mı üfleyeceğim ben? Gelmeyeceksen. Ne yapacağım yani? Nerede konuşacağız? Ve yeni bir durum yok. Şimdi burada suçüstü yakalandılar.
Suçüstü yakalandı. Gitti Selim Paşa'nın arkadaşlar, bunu basın mensupları önünde de söylüyorum. Normalde planı vardı. Oraya çomak sokmanın bir anlamı da yoktu. Ha Kavaklı başka. Hani diyor ya Kavak'ta başka konuşuyorsun, Selim Paşa'da başka. Bunun bile ayırdığında değil. Kavak'ta yoktu ki orada. Yok. Orada başka bir şey yapılıyor. Selim Paşa'da vardı. Büyük ölçüde 18 uygulamaları da yapılmıştı. Oraya çomak sokmanın, büyük değişiklikler yapmanın bir anlamı da yoktu. Ama dert başka. Bundan 6 ay önce gidip pastanenin üstünde ben 4 diyor vatandaş. Bunu bizzat kendim bana gelip söylendi. 6 olur mu? Biri 8. Ya merak etme senin 10 da yaparız, hatta 12'de yaparız. 3 çıktı. Ne yaptın? Demek nasıl bir işe yaptın? Gidip orada özel bir takım nokta atışlar yaparak onlarla görüşüp orada sektörel bir takım etkileri araştırıp butik tarzı çalışmalar, transferden bana ne? Vatandaşın yeri oradan deniz kenarından, kıyı kenarından dolayı mağduriyet. Nereye gidecek transfer? Ona bana ne? Birdenbire 200'le gider gibi arabayı 20'ye düşür. Plana büyük bir frene basarak bütün yapılaşmayı durdur. Sonra kalk suçüstü ol. Bunu da müdahale etme. Buna da sonuna kadar da vatandaşın uğraşacağını, hakkını, hukukunu, planı anlatacağına gidip butik tarzı çalışmalarla özel parsellerde uğraşıyorsun. Biz ne yapıyoruz? Vatandaşa anlatıyoruz. İtirazları alıyoruz. Görevimiz bu. Şimdi toplantı yapalım. Atatürk Meydanı'nda yapmaya hazırım. Atatürk Meydanı'nda yapmaya hazırım toplantıyı. O planı açacağız 5000'li, anlatacağız. Oradaki bunu da birini suçlamak, büyükşehirle tartışmak, büyükşehirde plan şudur budur gibi bir kavga yaratmak anlayışıyla değil. Vatandaşımızın gözü önünde aydınlık biçimde, açık biçimde yapılmasını sağlamak. Demokratik plan süreçleri böyle işler. Şimdi yeni bir süreç başlamadan, komisyon bize yeni bir görüş belirtmeden toplanıp da ne yapacağız? 6 tane yaptım. 6 daha yapmanın da bir çekinmem ama ne söyleyeceğiz gidip de yeni bir şey gelsin ki üstünde konuşalım. Bugüne kadar getir o zaman bir an evvel komisyon çalışmaları. Madem büyükşehirdesin, madem büyükşehirde irade bizde, koy iradeni, getir yeni planı, onun üstünde konuşalım. Düzenleme ne getirdiyse üstünde konuşalım. Yeni süreç bu. Şimdi böyle laf ebeliği, laf kalabalığı, bunları yapmanın değerli basın mensupları öyle ucuz siyasetin hiçbir tarafında yokuz. Tek dert bir panik ortamı başladı. Kendi içlerinde darmadağın olmuş çünkü haklı olarak tepki görüyor. Bir üniversiteye bile burada oy verirken ne kadar içi acıyan o güzelim projeye Silivri'ye hayırlar içerisinde getireceğini bilerek, bile bile hani cami kadar kutsal Aynen ibadet yeri kadar kutsal bir mekana hayır oyu veren anlayışta kendi içlerinde de canlarının ne kadar acıdığını biliyorum. Biliyorum ve görüyorum. Ve bunların hesabını halka veremiyorum. Çünkü siyaset başka bir kurum. Ben tam tersi olsaydı, belediye başkanı değil de AK Parti ilçe başkanı olsaydı, burada belediyenin yapamadığı ne varsa onu yapar, karşısına da geçerim. Bak kardeşim sen bunu yapamadın, bunu bu tarafında biz tamamladık deyip bunu bir hizmet yarışına döndürür. Ama o kadar gözü kararmış, sahilde dizdiğimiz sadece yolun taşını düzenliyoruz. Orada bir yol var. Var olan bir yolu düzenliyoruz, temizliyoruz. Oradan insan geçmeye korkacak yeri düzenliyoruz. Zabıta başında nöbet tutuyor yapmayalım diye. Bunun tek bir açıklaması var. Bu güzelliklerden, insanlarımızın bu faydalanmasından orada yaptırmayarak bizi zor durumda bırakıp bir siyasi fayda sağlanacak. Hiç böyle bir şey görülmüş mü? Göreceğiz seçimde aynı bu yaptırmamanın, bu zora sokmanın siyaseti bir hizmet yarışı olmaktan çıkarıp bir zorluk anlayışı içerisine karşındakini halkın seçtiği iktidara saygısızca, bu ahlaksızca yapılmış bu anlayışın ne kadar itibar göreceğini hep birlikte göreceğiz. Ben bunu yaşıyorum. 30 senedir siyasetin içindeyim. 79 yılından bu yana parti üyesi, bütün görevleri de yaptım. Partide görev aldım, ilçe yöneticiliği yaptım, başkan yardımcılığı yaptım, meclis üyeliği yaptım, belediye başkanlığı yapıyorum. Ve bu insanların tepkisini, sokağa çıktığımızdaki bakışını, bize olan anlayışını, yaklaşımını çok iyi görüyorum. Anketler de gösteriyor, onların anketleri de gösteriyor. Ben ankete de gerek yok. Anket biz kendimiziz. Ben bu toplumun daha aydınlık, daha çağdaş, daha refah ve var olan değerlerinden vazgeçmeden ve özellikle bizim bütün demokratik değerlerimizden vazgeçmeden bu Silivri'yi aydınlıklara taşımak isteğimize ne kadar güven gördüğünü görüyorum. Son olarak birkaç ifadeyle şunu söylemek istiyorum. Benim o kadar kaybedecek vaktim yok. Hocam 10 dakika konuştu ama ben 2 dakikada benim o kadar şeyim yok, cevap verecek. Dindarla dinciyi ayırıyorum. Dindarlara sonuna kadar yanına giderim. Din ticareti yapanlara karşıyız. Hiçbir zaman Silivri'de bütün cemaatler dahil, cemaat olabilir, tarikat olabilir, inancı olabilir, başka siyasi partiler olabilir. Ben bir belediye başkanıyım. Hepsine giderim. Hepsini de dinlerim. Varsa şehirle ilgili bir talebi, bu kentle ilgili bir isteği, daha iyi yaşama, daha iyi şartlarda yaşama isteği herkesin hakkıysa eğer ben herkesi dinlerim. Her yere de giderim. Ama o toplantıya gitmedim. Onun gitmememin sebebi o benim kişisel tercihim. Ona gitmedim. Şimdi Sandalyeyi aldı. Almadık. Öyle bir şey yok. Şimdi bunları yalanla Değirmenköy'de sandalyeleri almış gibi böyle ucube, ucuz, yalanlarla sanki bir medyumluk falan da var. Gece gitmişim, bir de özel görüşmüşüm. Neredeyse kendinden şüphe edecek insan yani. Ben gitsem giderim, gitsem kimseden de saklamam. Açık açık da giderim. O cesareti ve cüreti de gösteriyorum. Ve ben söylüyorum, burada konuşmalarımda da söyledim. Ben cemaatlere de gidiyorum, tarikatlarla da görüşürüm. Hep siyasi partilerle de görüşürüm. Bizim karşımızda siyaseten rakip olduğumuz genel başkanlar buraya gelsin, gidiyorum ayağına ve seve seve gururla ki görevim hoş geldiniz şehrimize diyorum. Bu şehrin ben saygınlığını, bu şehrimize, evimize gelmiş misafiri siz ne yaparsınız? Kapıdan mı kovarsınız? Şehrin misafiri de ev sahibi ise bizsek, bütün hepimizsek, hepimiz adına o şeye hoş geldiniz derim. Saygımı gösteririm. Siyasi partiler Devlet Bahçeli, Sayın Devlet Bahçeli geldiğinde de giderim. Başka siyasi parti genel başkanı gelirse, bir cemaat önderi başka kurumdan gelirse ona da gider söylerim. Bu çok doğal, yapılması gereken demokratik. Ben senin düşüncene katılmıyor olabilirim. Ama senin düşünceni savunma hakkını sonuna kadar savunmaktan yanayım. Lafını hiç unutmayın. Katılmayabilirim ama düşüncesini söyleme hakkını savunurum. İşte demokratik özgürlük bu. Gazete karartarak, insanları baskılar altında tutarak.